Merhaba, ben Zafer Akçay. Yine bir motorcu arkadaşımıza konuk oluyoruz. Bugün bir dönel kavşak sorunu var burada. Bu videoyu gelin birlikte inceleyelim. Çünkü istenmeyen bir olayla karşılaşıyor motorcu da, arabanın sürücüsü de. Başa saralım. Şimdi bu kavşağa nasıl yaklaştığımızdan başlayalım. Bir kere motorcunun hatası kavşağa biraz hızlı yaklaşması ama bundan başka bir hatası yok. E, dönel kavşak olduğunu bu tabelalar bize söylüyor. Yol ver tabelaları ve karşıda da bir dönel kavşak tabelası var. Yani geçiş üstünlüğü soldan gelen aracın olacak. Bunu artık hepimiz çok net bir şekilde biliyoruz. Motorcu arkadaşım da soluna bakıyor. Minibüs düz gidecek. Herhangi bir tehlike yok diye kavşağa giriyor. E, sağdaki araç zaten onu beklemek zorunda kural olarak. Ama burada işler ters gitmeye başlıyor. Motorcu da bunu fark ediyor ve gidonu kırıyor. O sırada diğer sürücüye bakın. Aman tanrım diyor, görmedim. Seni görmedim, özür dilerim. Yani beden dili bunu söylüyor aslında bize. Evet, görmüyor ama motorcunun canına kastedebilir bu görmemek. O yüzden görünmediğinizi lütfen iyi düşünün. Görünmüyorsunuz. Görünüyormuş gibi sürmeyin. Ya sizi görmedilerse bu videoda olduğu gibi, bu riski almaya değer mi? Asla değmeyecektir. İyi yolculuklar.